Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle bir duyuru bir de Minecraft Premium çekilişi yapacağım. Şimdi ilk başta duyurudan başlayayım. Ben bir kanala e, menajer oldum. İlk başta onu söyleyeyim. Bu menajerlik hangi kanalda? Elmas Hırsızları, yani dost kanallarda zaten var. İşte böyle e, bu duyuruydu. Elmas Hırsızları'na artık menajerim. E, elimden geleni yapacağım o kanal için. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz abonesi falan var şu an. Hmm, neyse şimdi bir bakalım o kanala hem. YouTube yazalım hemen. YouTube'a girelim. Elmas Elmas Hırsızları. Evet arkadaşlar, şöyle bir kanal. Ee, yirmi beş videosu var. O da çekiliş yapmıştı ama bitti. Ee, işte böyle kanal çok güzel. Ben zaten bu kanalda çoktan önce arkadaşım iki yüz otuz yedi abonesi varmış. Şu dost kanallara ben de ekleneceğim. Yani oyun odası da eklenecek. Evet, kendinize iyi bakın. Şimdi de premium hesap çekilişini açıklayacağım. Premium hesap çekilişi abone olun. Like atın. Ee, yani üç videoya like atın. Bir de aşağıya katılıyorum yazın. Ben size alındı mı alınmadınız mı onu söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı